Hadi gidelim o zaman. İyi günler diyerek açalım mı videoyu? İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sol taraftan abone, sağ taraftan like, ortadan etiketlerden bir şeyler yapın işte kafanıza göre. Şimdi işin şakası bir yana ne diyecektim? Yarım kask. Yarım kaska videoyu çeneme takmaya çalıştım. Mandal mundal satılıyormuş. O mandallardan aldım. Ayağım kaşındı. Ya bu sinek sinekler de fena ha. Adamı ısırıp ısırıp kaçıyor. Önceden uykuda ısırırlardı. Şimdi yavrum benim be. Neyse işte yarım kaska çeneye taktık kameramızı. Şöyle şu açıdan şöyle görün diye yolu öyle daha zevkli oluyor ya, sanki siz de kullanıyormuşsunuz gibi oluyor. Onu yapmaya çalışıyoruz. He, oldu mu olmadı mı bakacağız artık videoda. Olursa gömdüm, olmadıysa <laughs> gel gelin ne yapayım. Yani demem o ki bu şu anda deneme yayını. Bazen bile giderken şöyle ekranımı göstermek zorunda Göstermek zorunda. Bazen giderken şöyle ekranımı göstermek istiyorum size. Kafamın üst tarafında, bıngıldağımın üstünde olduğu için kamera, bizim kafada biraz büyük biliyor musun? Kafada büyük olduğu için arkalarda kalıyor. Aşağıda gösterdiğim zaman şöyle ibrimi göremiyorsunuz. Bak kadranım 140, motorum 100'lük ama kadranı şöyle ters çevirebiliyorum yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
At yalanın öpüm inananı. Neyse işin gırgırı şamatası bir yana. Biraz da böyle takılalım bakalım nasıl olacak. Oo, ne oldu burada, çarşı pazar karıştı. Kaza mı var, ne var lan?
Hadi dayımın oğlu hadi. Türk malı. Sanki bir şey unuttum gibi geliyor yine bana ama hadi bakalım hayırlısı. Telefon burada. Cüzdan burada. O da orada. Silahım nerede? Silahım çantamda. Tamam. Şimdi diyecekler ulan adama bak silahla geziyor. <laughs> Biz de böyle kardeş, işinize geliyorsa. Bir bakmışsınız bir gün yanınızdan geçerken ateş etmişim size. Çata çat pata pat taka taka taka. Yok, işin makarası bir yana. Silahlanmayı sevmiyorum. Eğer silahlanırsam başım belaya girer. Ben bir de Karadenizliyim. Bizim oraların dalgaları hırçın oluyor. İnsanları biraz tuhaf oluyor biliyorsunuz. Hele 12'den sonra var ya, iyice çıldırıyor. O yüzden silahım olursa Allah muhafaza. Allah aldırmayı da nasip etmesin, kullanmayı da nasip etmesin. Ya biz ne zaman bu muhabbete geldik, silah muhabbetine. Biz ne güzel böyle çenemize taktığımız kameradan, onun görüntüsünden işe yarıyor mu? Onu soracaktım size. Konu farklı yerlere gitti. Benim kanalda böyle aga, işinize geliyorsa. Bir bakmışsın böyle motovlog tarzında muhabbet, sohbet yapıyorum. Bir bakmışsınız tamirat yapıyorum. Bir bakmışsın kutu açılım yapıyorum. Keşke şu mandallı kutu açılımı yapsaydım. Neyse, ondan sonra bilahare nasıl yarım kaska bağladığımı, monte ettiğimi, ki monte edecek bir şey yok zaten, mandal tarzı bir şey. Yarım kaskın camına takıyorsun böyle aşağı çene tarafına. Yapıştırıp gidiyorsun. Neyse, onda kameralı, mikrofonlu tam teşekkürlü halini çekelim bir ara. Nasıl yaptığımı, niye yaptığımı. Onu da videosunu yaparız. Maksat ne olsun? İçerik olsun. İçeriksiz kalırsak yaparız bir ara. Oy, yoruldum, uykum geldi. Hadi yeşil, aferin.
Şuradan bir sinyal çakalım da evimizin yolunu bulalım. Lan ne kopartıyorsun ağacı? Eşek sıpası seni. Bana değer verecek misiniz? Oğlum ben kestirmeden geldim, bu cip benim yanıma geldi yine. Nasıl oluyor bu iş ya? Mantıken olmaması lazım. Yoksa biz boşuna mı motor kullanıyoruz lan? Trafikte kalmamak için motor sürüyoruz. Adam benim önüme geçmiş. Nasıl oluyor bu iş ya? Çözemedim ben bu işi. Neyse, ufak ufak videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay.